Her yıl olduğu gibi bu yılda bayram yaklaştı. Bayram yaklaşınca biz de lokum şeker tezgahını açmış bulunmaktayız. Ondan sonra yine aynen her bayram olduğu gibi şimdi de işte müşteri bekliyoruz. Lokum şekerler 50 liradan başlıyor. 150 lira kadar fiyatlar var. Ondan sonra işte şeker mesela diyelim 50 liralık var, 80 liralık var, 100 liralık var. Ondan sonra 140-150'ye kadar şeker ve çikolata fiyatları şu anda elimizde var yani. Bizim müşterimiz belli, AVM'nin müşterisi belli. Ondan sonra mesela çarşıya gelen, kuru yemiş almaya gelen ve şeker de çikolata da alıyor. Ondan sonra mesela AVM'ye giden alışveriş mesela yapan mesela gıda alıyor veya ondan sonra bir şeyler alıyor AVM'den. Orada şeker çikolata geliyor, oradan da alıyor. Herkesin kendine göre müşterisi var. Yine çok şükür yani bize de gelen oluyor, onlara da giden oluyor yani. Ya Allah'a şükür olsun bizimki yani AVM'lere göre, marketlere göre biraz daha uygun olduğu için biraz daha Allah'a şükür olsun bizde satış daha da iyi yani. Yani çok şükür bugün daha yeni tezgah açtık. İyi yani bugün yani yeni başladık da inşallah ilerleyen günlerde daha iyi olacağını düşünüyorum yani. Son mesela 2-3 gün kalınca herkes o zaman daha da rağbet ediyor. Ondan sonra şeker, çikolatayı bayram için gelip alıyorlar. Geçen yıla oranla yani yine yüksek değil. Fiyatı normal yani. Tabii her şeyin artmasıyla şekerin, diyelim yağın, işçiliğin artmasıyla yani şeker de arttı ama o kadar fahiş bir artış yok yani.
Emeğin attığı görüntü mü? He?
İlk balık telefonu alalım ki. Göstermezsen işte bana olursa.
He, ona. Durumlar yani bu sene rağbet var şeker, çikolata lokumlara. Daha da fazla olmasını bekliyoruz. Malumunuz 2 yıl pandemi geçirdik. Birbirinden kopan akraba bağları bu depremle birleşti. Bu depremin vermiş olduğu zaten yakınlaşmayla beraber bu bayram evlerin daha çok böyle akrabalar ziyaretleriyle dolacağını tahmin ediyoruz.
Akraba ziyaretlerinde de biliyorsunuz işte şeker, çikolata, lokum gibi ürünler dağıtılıyor, bayramlıktır. Ondan dolayı bu dönem şekere ve çikolataya yoğun şey olacağını tahmin ediyoruz. Fiyatlarımız yani her bütçeye göre değişiyor. Şeker çeşitlerimiz 60 liradan başlıyor, 100 liraya kadar var. Ondan sonra lokum çeşitlerimiz 50 liradan başlıyor, 350 liraya kadar lokum çeşitlerimiz var. Her bütçeye uygun, kalite şeklinde olmak üzere. Çikolata çeşitlerimiz keza 100 lirayla 1000 lira arası değiştirmekte. Her bütçeye uygun çeşitlerimiz mevcut. Kendi bütçesine bakıyorlar. Yani uygun bir şeker almak isteyene de hitap ediyoruz. Kaliteli bizde yani böyle güzel çikolata gelen misafirimize böyle iyi kaliteli taze bir çikolata ikram edeyim diyenlere de hitap ediyoruz. Yani kendi bütçelerine bakıyorlar. Kimisi mesela 100 liralık şekerden 2 kilo değil de yarım kilo alıyor. İyisini dağıtıyor. Kimisi mesela köy kesimlerinde falan daha çok şey olduğu için uygun şekerler tercih ediyorlar çoluk çocuklara vermek için. Şeker çikolatalarda da fiyat farkları var biraz. Ama yani normal ürünlere baktığınız zaman her şey 4'e 5'e katlanmışken şekerler geçen yıl yani 40-45 liraya verdiğimiz şekerler bu sene 80-85 lira, iki katı kadar bir şey. Bu da çok fazla bir fiyat artışı değil. Yani şekerlerde çok fazla bir fiyat artışı yok.